Buradan nereye kaçıyoruz?
Valla şurada ileride sevgilimin önerdiği bir mekan vardı. Oraya geçebiliriz aslında.
Siz hala devam mı ya?
Evet, neden?
Yanlış anlama da hala mı?
Ay senin derdin ne?
Ya onu boş verin şimdi. Benim arkadaşımın önerdiği bir yer var. Hem biraz para da katlayabiliriz. Pek bilindik bir yer değil.
Bir şeyler atıştırmaktan ne ara buraya geldik?
Dediğine göre anlatırsa büyüsü bozulurmuş. Ben de çok merak ettim.
İyi, birkaç el oynar sonra dediğim yere geçeriz. Ben çok açım.
Olur, bana uyar.
Benlik sorun yok.
Burası.
Burası çok tekinsiz bence. Geri dön.
Ama böyle bir yer olacağı belliydi zaten.
Girmesek mi sizce?
Bu kadar geldik. Yani biraz oynar çıkarız.
Sözlerini hatırlatırım ama sana. Ona göre.
Hadi girip çıkalım da bir an önce.
Aşağıda.
Bok vardı, uğraştığım işe bak.
Hoş geldiniz. Umarım bugün burada dilediğiniz gibi vakit geçirirsiniz.
Hoş bulduk. Cidden ufak bir yermiş.
Herkes nerede? Bana biraz fazla sakin geldi.
Anlık olarak sadece sizler varsınız. Dilediğiniz gibi yiyip içip oynayabilirsiniz. Bir bakıma şanslısınız denebilir.
Normalde de böyle midir yoksa bizim şansımız mı?
Açıkçası hanımefendi net bir şey söylemem zor. Yani bazen çok kalabalık oluyor. Bazen de şu an gördüğünüz gibi sessiz ve sakin. Aynı oyunlar gibi. Ne olacağını önceden kestirmemiz zor. Ayrıca gelenler de pek kalmaz. Hemen oynayıp çekip giderler.
Olsun, sanki bize rezerve olmuş gibi.
Lütfen kusuruma bakmayın, sizi fazla ayakta tuttum. Masanız hazır. Hemen buyurabilirsiniz. Dilerseniz içkilerinizi de hemen getirebilirim.
Olur, teşekkürler.
Rica ederim. Burada bu oyun parayla oynanmıyor.
Ne?
Parayla oynanmıyor derken?
Hanımefendi, mekanın özgünlüğü buradan geliyor. Burada size ait olsun olmasın her şeyi ortaya koyabilirsiniz. Ortaya koyduğunuz şeyler yalnızca kasayı ilgilendirir. Diğer oyuncuları bağlamaz.
Her şey derken?
Her şey. En derin arzunuzu ortaya koyabilirsiniz. Sokakta gördüğünüz evi, arabayı da. Hatta şu hayatta en merak ettiğiniz sırları bile ortaya koyabilirsiniz.
Ne istersek o yani. Peki, siz nasıl isterseniz öyle oynayalım.
Dalga mı geçiyorsun?
Adam manyak zaten. Birkaç el oynar sonra defolup gideriz. Bana ayak uydur.
İyi tamam.
O zaman rastgele birisinin evini de ortaya koyabilir miyim?
Elbette. Dediğim gibi ortaya size ait olsun olmasın her şeyi koyabilirsiniz. Ortaya koyduğunuz şeyi ya kazanırsınız ya da kaybedersiniz.
Peki ya bize ait olmayan bir şey kaybedersek?
Hanımefendi, o zaman hayatınızdan eşdeğer bir şey kaybedersiniz.
O zaman bu mekanı ortaya koyuyorum. Zaten hayatımda böyle bir şey yok.
Kendini fazla kaptırma bence. Adam manyağın teki. Çok basit bir şey ortaya koyacağım. Sevgilimin beni aldatıp aldatmadığı bilgisini ortaya koyuyorum.
Dediğim gibi ortaya her şeyi koyabilirsiniz. Ama bu hep kazanacağınız anlamına gelmez.
O zaman ben de herkesin sahip olmak istediği ama kimsenin sahip olamadığı bir şey ortaya koyuyorum. Huzurumu.
Herkes kararından eminse oyuna başlayabiliriz.
Başlayalım.
Kuralları bilmeyen var mı?
Ben hatırlamıyorum dürüstçe.
Hiç sıkıntı yok, hemen hızlıca anlatayım. Oyunun başında bütün oyunculara iki tane kart verilecek. Kasanın bir kartı kapalı, diğeri ise açık başlayacak. Hedef, oyuncuların kartlarının üzerindeki sayıların toplamının yirmi bire yakın sayı olması. Tabii elinizin kasadan daha iyi olması lazım. yirmi bire geçerseniz geçmiş olsun. Kaybettiniz demektir. Kız, vale ve papaz on puan değerinde. Aslarsa duruma göre bir veya on bir olarak oynanabilir. Kartlarınızı gördükten sonra dilediğiniz kadar kart seçebilirsiniz. Sorusu olan var mı? O halde başlayabiliriz.
Kart alayım. Kaldım mecburi.
Kart alalım.
Ver. Bir tane daha.
on dokuz. Kasa kalır.
Şimdi bu mekan benim mi yani?
Lütfen. Her şey oynama sırası.
Şimdi benim huzurum mu gitti? Eyvah.
Rica ederim canım. Lütfen kendin bak.
Ne? Telefonu nasıl aldın?
Şu a**ın iki kızıyla da takılmak zorundayım ya. Yani Eliz de böyle mıy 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 mıy. Lara da zaten ayrı kafa. Ne zaman? Bunu kimse bilmiyordu. Sen kimsin ya?
Ne yaptın sen de mi?
Bu gördüğünüz zarfın içinde dört tane fotoğraf var. Bu dört fotoğraftan yalnızca bir tanesi gerçek. Hangisinin gerçek olduğunu bulmaksa sana kalmış.
Ben kazandım ama bana böyle bir şey yapamazsın değil mi?
Kazandığını şu an alıp istediğin her şeyi yapabilirsin. Ama daha fazla kazanmak istiyorsan bu zarfı alabilirsin.
Evet evet gelmeniz lazım. Ne olduğunu anlatamam ama. Anlatırsam büyüsü bozulur.